Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii bir taraftan Başakşehir maçı hazırlıkları devam ediyor. Pazartesi akşamı biliyorsunuz deplasmanda Başakşehir ile karşı karşıya geleceğiz. Sakat oyuncularımız var ama bu maç özelinde Savic'in de Batagov'un da oynama ihtimalinin olmadığını sizlere söyleyelim. Ancak dün Fatih Tekke'nin bir test bekliyoruz demişti. Bugünü işaret etmişti ama şu ana kadar oyuncuyla Batagov'la ilgili bir test yapıldı mı? Testten kasıt bir MR daha mı? Acaba daha erken dönebilir diye bir beklenti mi var Fatih Hoca'da bilmiyorum. Ama bugün dediğim gibi Batagov'la ilgili yeni bir gelişme olmadı. Görüntü itibariyle de arkadaşlar, çünkü antrenman da yapmadı oyuncu. Haliyle takım antrenmanı yemeyen bir oyuncuyla alıp bir antrenmanla maça koyamayacağına göre iki oyuncunun oynama ihtimalinin olmadığını sizlere söyleyelim. Stoper mevkinde yine Başakşehir maçında Okay ve Baniye'yi göreceğiz. Bunun dışında arkadaşlar ben çok değişim beklemiyorum. Sadece tek bir mevki özelinde bir sıkıntı var. O da kimi oynatırsa oynatsın sol kenarda, sol kanatta bir türlü Fatih Tekke oradaki oyuncuyu belirleyemedi. Olegbe sezon başı bir maç çok iyi dedik. Hani iyi dedik ama beklentilerin çok çok altında, bir haftadan sonra kayıp, 12. hafta geride kaldı. 13. haftayı oynayacağız arkadaşlar. Artı yer yer orada ara dönemde Beşiktaş'tan alınan Muçi'yi değerlendiriyor. O da beklentilerin çok gerisinde. İki oyuncunun da performansından memnun değil. Acaba diyorum hani bu maç özelinde Cihan Çanak oynatılır mı? Çünkü Ümit Milli Takım'da iyi oynayan, geçen sene bu sene kalacağına dair ilk açıklama Fatih Tekke'den bir oyuncunun kaldığı belli dedi. Onu da ona söyledim. Sadece demişti Cihan Çanak bizle birlikte kalacağı garanti demişti. Ama oyuncu bir sakatlık süreci oldu. Erzurum kampında iyileşti fakat süre alamayan bir oyuncu görüntüsünde. Hani oradaki problem nedir onu bilmiyorum. Yani bazı oyuncular özelinde çok fazla şans verilmiyor. Bazıları bence açık söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki bu takımın teknik direktörü Fatih Tekke ama bazı oyuncularda da çok fazla ısrar ediliyor. Bunlardan bir tanesi de Muçi. Yani Cihan'ı oynatsın, Sikan oynatsın, inanın Muçi'den daha iyi performans alacağına ben açıkçası eminim. Yani daha fazla katkı sunar bu iki futbolcu diye. Ama tabii ki hoca takımın başındaki teknik direktör. Biz fikrimizi söyleriz. Hoca yine bildiğini uygular. Takımın teknik direktörü son kararı tabii ki o verir ama biz de bir gazeteci olarak, yıllardır Trabzonspor'u takip eden bir basın mensubu olarak biz de fikrimizi en azından beyan ediyoruz arkadaşlar. Orada bir değişiklik olur mu? Bir bekliyoruz. Bakalım. Bence olmalı artık. Çünkü artık ligin ilk yarısı geldi. Bazı oyuncularla ilgili belki karar vermek durumunda kalacak.
Bakın Cihan'ı Gençler Birliği istedi. Oyuncu son anda gitmek istemedi. Sikan Anderlecht'te görüştü. Olmadı. Hani bu iki oyuncu ile ilgili kafada net bir karar var. Bakın Sikan'la ilgili net kararını vermiş Fatih Hoca. O çok net ama Cihan'ı en azından biraz daha kullanabilir diye açıkçası düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki maçlarda, geride kalan maçlarda Cihan Çanak forma şansı bulabilecek mi? Yoksa yine Başakşehir maçında Olegbe ya da Muçi ikilisinden biriyle mi Fatih Hoca başlayacak? Bunu en azından arkadaşlar göreceğimizi sizlere söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar Trabzonspor'un Galatasaray'la oynayacağı Süper Kupa yarı final maçı tarihi netleşti arkadaşlar. 5 Ocak'ta Trabzonspor Galatasaray'la Gaziantep'te. Aslında Galatasaray'la biliyorsunuz bir final müsabakamız vardı orada kaybettiğimiz. Şimdi en azından bir final bileti alabilmek adına Galatasaray'la yine aynı statta Gaziantep'te karşı karşıya geleceğiz. 5 Ocak'ta saat 20.30'da maç oynanacak arkadaşlar. Eğer Galatasaray'ı saf dışı bırakırsak Fenerbahçe ve Samsunspor'un galibiyeti, yani tur atlayan takımıyla Süper Kupa finalini oynayacağız. Ama elenirsek tabii ki yapacak bir şey yok. O zaman Galatasaray final oynayacak Fenerbahçe ya da Samsunspor'la. İnşallah bu maçların çok telafisi yok. O nedenle inşallah iyi bir oyun. Aslında Batagov sakatlanmasaydı arkadaşlar o maç iyi de gidiyordu Trabzonspor ama Batagov'un sakatlığı biraz planları alt üst etmişti. Çok iyi de hatırlıyorum. Gaziantep'te maçı çıplak gözle izledim. O maça da gitmiştik ama maalesef olmamıştı arkadaşlar. İnşallah bu kez Trabzonspor final biletini alır, Galatasaray'ı saf dışı bırakır diyelim. Gelelim transferle ilgili detayları arkadaşlar. Birazdan önemli bir gelişme. Bir oyuncunun menajeriyle Trabzonspor görüşme yaptı. Oyuncu kimdir? Birazdan detaylarını sizlere aktaracağım. Aslında daha önce ismini sizlere verdiğimiz isimlerden bir tanesi. Şimdi tabii ki herkes merak ediyor. 4 tane bölge belirledi Fatih Hoca. 4 tane transfer olacak ama görüntüde yabancı gibi görünüyor. Fakat son anda 4 tane artı Nwakaeme'nin de kesin dönüşü düşünülürse ki şu an görüntü arkadaşlar Nwakaeme'nin de döneceği yönünde. Ben fikrimi söyledim. Ben burada Fatih Hoca gibi düşünmüyorum. Ben Nwakaeme dönüp soru işaretleriyle dolu, bana 15-20 dakika oynayabilecek, nasıl döneceğini dahi bilmediğim bir oyuncu. Bakın bir taraftan olumlu işler var. Nedir olumlu işler? Gençleştirme operasyonu. Olay gibi, Buşari gibi, yani Buşari belki henüz iyidir kötüdür yorum yapamıyoruz çünkü çok süre almadı ama Folcarelli gibi, Pina gibi oyuncuların arasında hani istikrar ve geleceğin takımını kurmak adına önemli bir hamle yapılırken diğer taraftan 36 yaşındaki bir oyuncuya neden bu kadar bel bağladık? İnanın anlamak zor. Yani bir Nwakaeme'ye gidecek diye bir Nwakaeme'ye bulamayacaksak arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Bu da bizim ayıbımızdır yani.
Yani yarım sezon ne olacağı belli olmayacak bir oyuncu aldık. Bir maç oynadı, sakatlandık. Ne olacak? Transfer dönemi kapandı gitti. Oyuncu alamayacaksın. Ne yapacağız arkadaşlar? Merak ediyorum ben. Olegbe kötü. Yani Muçi kötü. Elden nasıl çıkaracaklar? Sezon sonuna kadar Trabzonspor'da Beşiktaş almak istemiyor oyuncu almaz da zaten arkadaşlar. Alacak olsa zaten göndermezdi. Yani biraz orada sıkıntı var. Fikir değişir mi bilmiyorum ama şu an görüntü yönetimden Fatih Hoca Nwakaeme'yi istediği yönünde bilgiler var. Ama burada önemli olan Nwakaeme hazır mı görecek? Nwakaeme sağlam mı dönecek? Ona bir bakmak lazım diye açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim diğer konulara. Şimdi Nwakaeme dışında 4 tane oyuncu da almamız lazım. Bu da 5 tane oyuncudan çıkış yapmamız lazım. Bu şartların oluşma şansı %0 arkadaşlar. 5 tane yabancı oyuncu gönderemeyiz. Yani burada şu görüntü var. Bir yoklama çekeceğiz. Bazı oyunculara alamadıklarımızı, kontenjana takılan mevkileri mecburen belki son hafta yerli oyunculara döneceğiz. Sol bek mi olur, stoper mi olur, kenar forveti mi olur, 8-10 numara oynayan bir oyuncu mu olur ama 8-10 yurt içinden bulmak zor. Sol bek birkaç tane alternatif var. Stoper benim kafamda oynayan yerli stoper burada yok. Yabancı bulabilirler Türkiye Ligi'nden ama sana gelir mi gelmez mi? Oyuncuyu kulüp bırakır mı dedim ya, devre arasında hiç kimse iyi oyuncusunu sana vermez. Arkadaşlar problem, sorun, oynamayan. Şimdi herkes şunu söylüyor. İşte Rafa Silva. Arkadaşlar yani ben hiçbir zaman Rafa Silva ismini konuşmadım. Konuştuğumda da şunu söyledim. Arkadaşlar maaşının ne kadar olduğunu bilen var mı? Beşiktaş'tan kap açıklaması 6 milyon euro. Artı 2 de imzaladı 8. Artı Beşiktaş'ın da bir beklentisi olacak. Adamı gönderecek ama bedava vermeyecek. Bence Benfica'ya gider gibi bir görüntü var. Görüntü onu gösteriyor. Ama yani Rafa Silva ile Trabzonspor'un bir araya gelme ihtimali ben yani adam 8 milyon euroyu bırakıp gelir mi Trabzon'a sizce arkadaşlar? 8 milyon Trabzonspor verir mi? Vermeyecek. O yüzden Rafa Silva belki taraftarın istediği bir oyuncu profili gibi duruyor ama biraz da mantık çerçevesinde olaya bakmak lazım. Dediğim gibi bazıları yabancı olacak bu 4 mevkinin. Bazıları mecburen yerli oyunculardan kurulu olacak. Şu an çok yerli oyuncu gündemde yok. İşte Emre Mor var. Fenerbahçe'nin hocası kalacak. Kampta onu göreceğim diyor. Emre Mor ayrılmak istiyor gibi bir görüntü var orada. İşte başka isimlerle de Trabzonspor'un yurt içinden temasları var. Mesela hatırlarsanız Abdullah Ercan'ın son yaptığımız canlı yayında Alanya'nın stoperi Ümit'ten bahsetti. Ümit milli takımın geniş kadrosuna çağrıldı arkadaşlar. Olur mu bilmiyorum. Mecburen Trabzonspor bir şekilde bazı bölgeler için yerli oyunculara dönme durumunda kalacağının da altını çizelim arkadaşlar. Gelelim bir başka detaya. Yabancı transferinde Trabzonspor Fransa ve arkadaşlar Belçika üzerinden gidiyor. Tabii ki Portekiz'den de gelebilir. Çünkü Portekiz'de de Trabzonspor'un arayışları vardı. Başka bölgelerde de işte İtalya'dan da gelebilir. Başka bölgelerde de gelebilir. Şunu da bekleyebilir. Bazı oyuncular fırsat transferi için Oynatılmayan, yıldız oyuncular da olursa devre arasında ayrılmak isteyen, kulübün bırakmak istediği, belki o anlamda da Trabzonspor böyle biraz isim transferlerine yönelebilir ama şu an böyle aman aman isim olarak görüşülen bir oyuncu olmadığının da altını bir kez daha çizmekte fayda var. Belçika üzerinde Anderlecht takımı forması giyen arkadaşlar Angulo artı diğer bir isim arkadaşlar biliyorsunuz Verschaeren. Yari Verschaeren ve Nilson Angulo ile Trabzonspor ciddi anlamda ilgileniyor. Onlarla ilgili olarak Anderlecht'te pazarlıkların başladığını söyleyelim. Ama bir kez daha da söylemekte fayda var. Kolay transferler değil, banko oynayan oyuncularına talibiz. Artı diğer taraftan Fransa'da iki tane oyuncu gündemdeydi. Bunlardan bir tanesi Boga. Bence menajerini ikna edemezsek zor gibi görünüyor. Menajerinden dolayı. Hani bu transfer olmazsa ne Nice kulübü ne oyuncu, biraz menajerinden dolayı buzlar eridi mi erimedi mi bilmiyorum ama yakın süreçte bir görüşme yapılır diye tahmin ediyorum. Belki de bir görüşme yapılmıştır. Çünkü bu kadar Trabzonspor'un bu konuyu boş bırakabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Görüntünün ikinci tarafında da arkadaşlar Wesley Said var. Fransız oyuncu Lens takımının formasını giyiyor. Biliyorsunuz Trabzonspor teknik kadrosuyla birlikte teknik kadrosundan bazı isimlerle scout ekibi gidip bu oyuncuyu geçtiğimiz hafta Fransa'da izlemişti. Lig maçında izlemişti. Benim aldığım sıcak taze bilgiyi de aktarayım. Oyuncunun menajeriyle Trabzonspor bir görüşme yaptı. Bu görüşmede arkadaşlar Trabzonspor kulübünde oynar mısın? Beklentilerin nedir? Trabzon'a gelir misin diyerek bir görüşme yapıldığını sizlere söyleyelim. Tabii bu tür görüşmelerde oyuncu temsilcisi bilgileri alır, temsil ettiği oyuncuyla görüşür. Hemen karar vermez. Bakın ayrılacak bir oyuncu da olsa hemen karar vermez bu tarz işlerde. Niye? Bakalım başka oyuncular gelir mi? Başka takımlardan daha iyi rakamlar gelir mi? Daha iyi rakamlara başka takımlar beni ister mi diye çok acele etmeden bir davranış içerisine gidebilirdi ama anladığım kadarıyla Trabzonspor'da Fatih Tekke Wesley Said'i istiyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz 30 yaşında şudur budur ama tabii ki takım içerisinde bir gençleştirme operasyonu yapıldı. Ama bu takıma biraz tecrübeli oyuncular da lazım. Visca yok, Nwakaeme yok. Yani önde bir Onuachu var. İşte Savic var şu an sakat, ne zaman döneceği çok net değil. O yüzden hani takımı biraz derleyip toparlayacak isim olarak tecrübeli isimlere de ihtiyaç olunduğunu söyleyelim. Dediğim gibi Wesley Said'in menajeriyle Trabzonspor Kulübü bir görüşme yaptı. Detayları öğrendi. Bakalım önümüzdeki günlerde biraz daha hani süreç transfer döneminin resmi olarak başlamasına yaklaşınca daha sıkı pazarlıkların en azından yapılacağını da sizlere ifade etmiş olalım. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.